Haydi Tuna. Bastır.
Aferin. Aferin oğlum, aferin.
Anne.
Çık. Çık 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 vur. Şimdi indir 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 indir. Aferin oğlum. Aferin. Aferin be. Çok güzel. Hadi Tuna.
Bas Tuna.
Güzel. Güzel. Hadi hadi hadi. Güzel.
Bas, bas Tuna.
İndir oğlum.
Bas Tuna. Bas.
Aferin. Vur. Hadi oğlum.
Aferin Tuna, aferin.
Hop. Güzel. Çok güzel. Aferin. Şimdi sağ, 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 sağ. Vur, vur, bas, bas, bas. Bas. Aferin oğlum. Aferin Berat. Saldır, saldır. Aferin. Oo, aferin. Aferin. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Gir. Gir, gir, gir. Aferin. Aferin. Oo, çok güzel. Aferin.